Herkese merhabalar arkadaşlar. Acun 37. bölümü izledikten sonra bunun üstüne 38'de gider dedi. Ve 38. bölümle devam ediyoruz. Biraz durağan olabilir başlangıç olarak ama Arlong Park Ark'ının güzel bir bölümü yine. Acun hazır mısın kardeşim?
Hazırım bebeğim. Başlat dediğin an başlatıyorum.
Başlattım kanka.
Tamamdır.
Hanginiz Arlong ulan kısmında kalmıştık en son.
Kızgı. Evet. Neler oluyor? Hanginiz Arlong? Reis.
Luffy'mi sen de kimsin diyor. Korsanım diyor. O burada. <laughs> Bir kafalarını tokuşturuyor be.
Reis be. Reis be.
<laughs> Direkt yumruğu basıyor Arlong'a. Hiç geri vites yok.
Daha diğerleri girmedi bile mevzuya.
Aynen.
Ulan yapılır mı lan bu?
Kimsin lanet olası?
Şapkayı da kıza verdi. İnceden yürüdü oradan.
<laughs>
Sanji görmesin Luffy. Sigara yaktım şu sahneye ya.
Kardeşim bu sahneye yakılır. Rotacımı ağlatmaya cüret etme. Bak bak.
<laughs> Reis, reis ne güzel adamsın lan.
Sanji'ye bak. Yalnız olsam da kaybedecek değilim diyor. Bak bak.
Tüm avı kendine saklama diyor bak Sanji'ye bak.
<laughs>
<laughs> Usopp'a bak.
Usopp tam Suriyeli değil mi ya? Böyle yabancı dizilerde Da Vinci'yi falan izledim mi? Orada Suriyeli falan vardı. Aynı ona benziyor.
Kanka. Arapmış galiba Usopp ya. Emin de değilim ama. Bak Nami öldürme numarası yaptı ya Usopp'u. O kadın bir hain. Hadi canım, ciddi misiniz gençler?
Arlong oğlum bir yumrukla bayılacaksan
Kanka çok uzun sürecek Arlong dövüşü. Ben sana söyleyeyim, bir 10 bölümü var herhalde.
10 bölüm sürüyor mu bu dövüş?
Kanka Arlong da dövüşemiyor ki. <laughs> Mallık yapacak şimdi. İzle mallığını.
Ne sebepleri mi var?
Nami için. Her şey Nami için arkadaşlar. Nami ağlıyor diye dövüşüyorlar. Aga be. Onlar Nami'nin kurbanı değil. Dostu dostu. Hı. Gelene bak. Kardeşim Tarkan filmindeki ahtapotu hatırlıyor musun? Hı?
Evet. Evet.
Bak onun gibi bir şey geliyor bak.
Şimdi Luffy Tarkan kadar güçlü değil. Çekincem o.
Hayda. Daha güçlü kanka. <laughs> Ama mallık yapacak ya. Çok komik bir film bu. Burada yaptığı mallık çok komik. Ya, aşırı komik.
<clears throat> Geldi.
Aha, Gosa köyünü ezen Grand Line'dan gelme canavar. Balık Adam adasından getirmişler bunu.
Bunu dövmüştü zaten bunlar.
<laughs> Bak şimdi bak, canavara bak. <laughs> Bak şimdi bak. Görecek bizimkileri. Sadece o mu? <laughs>
Hı. Başı şişmiş ama.
Hayvan görünce ağlamaya başladı lan. <laughs>
<chuckles>
Arkasını dönüp kaçıyor.
<laughs>
Baba Arlong tehdit ediyor.
Aa, kontrol etti.
Korkuyor. Kontrol edemiyordur ya.
Kontrol etti lan.
Yoksa Conqueror hakimi. Shanks gibi.
Ya. Suriyeli bir git ya.
Bak Luffy'nin yaptığı harekete bak Allah aşkına, çok komik. Bak şimdi bak.
<chuckles>
<laughs> Ayağını taşa sokuyor bak.
Kötü hislerim var diyor.
Zoro kötü hislerim var diyor. Çünkü mallık yapacak.
Ha şeye yapıyor.
Fırıldağı gördü ya. Fırıldağı gördü.
Aynen.
Ha, yakaladım oyun, hayvan ağlıyor. <laughs> Ne yapacak bu deli bana diyor. <laughs> Çok komik ya. Bu bölüm beni gül gül öldürüyor ya. Bak şimdi. Kaç diyor. <laughs> Ne yapacak diyor.
Bilmiyorum ama müthiş olacak. Bazuka!
Gomu gomu no. Hayır, bazuka değil bak. Fırıldak diyecek bak. Japonca.
Kazaguruma. <chuckles>
Aa! <laughs> Adamı fırıldağından gördü. Millet şok. Hayvana yazık. <laughs> <laughs>
Herkesi indirdi adam.
Bak şimdi. Sorun şu ki ayaklarını çıkaramıyor taştan. <laughs>
<laughs>
Tekme atıyor kafası. Sorun şu ki ayağını çıkaramıyor. <laughs> Bir 3-4 bölüm Luffy'nin ayağını kurtarmaya çalışıyorlar kanka, haberin olsun. <laughs> O sırada Zoro savaşıyor, Sanji savaşıyor, Usopp savaşıyor. Hayvan bayıldı bak, başı döndü. Ama tek yumrukla da Allah'ına kavuşturabilirdi. Niye fırıldak yaptı ki?
Özendi işte o fırılda. Yeni hareket buldum dedi ya. O hareketi yaptı işte.
Bir daha yapmayacak ama sanırım ya. Çünkü ayağını çıkaramıyor cidden.
Ne yok edici bir güç.
<laughs> Bu dövüş bu dünyaya bak. Bak ayağını çıkaramıyor bak. <laughs> Mal. <laughs> Bak Arlong'un as adamları çıkıyor piyasaya. Şunun dudağına bak, tipinde meymenet yok ya.
Ya transseksüel ya.
Hayda. Bak bak bak, altı kollu mu o? Aynen.
Hmm.
Altı kollu, altı kılıç kullanıyor o herif. <laughs> Usopp da kenardan izliyor korkunç diye. <laughs> Ahtapot bir şey peşinde.
Tuzla sanırım.
<laughs> Yemek yapıyor da.
<clears throat>
Bak Luffy diyor ki beni duyabiliyor musunuz diyor bak. Ayağını çıkaramıyor. Göremiyorum. <laughs> Mal.
Luffy lastik olduğu için işlemiyor ki. Kıpırdayamıyor, ayağını çıkaramıyor.
<laughs>
<laughs> Aklından ne geçiyordu diyor Zoro'da. <laughs>
Reis.
Sanji'nin bacağını 180 açması hakkında ne düşünüyorsun kardeşim?
Oğlum, Sanji yerdeki betonu da kırsa keşke.
Değil mi? Ama görünüşe göre kaptanım olarak bir aptalı <laughs> seçtim diyor. Zoro da aynı durumdayız diyor. <laughs> En azından bir bayanı inciten aşağılık varlıklar grubuyla şey yapmıyorum diyor bak. Bayan mı diyor bak. Bayan değil kadın diyecek bak. Bak bak Nami'yi küçümsüyor bak. O tür bir kadın mı? Bak Nami'ye o tür bir kadın diyor. Bunu bir daha söyleme, seni yağlanmış tavada pişirerek meunière yapayım balık adam diyor. Bak bak. Bak bak.
Hala sigara içiyor ya.
Oğlum bu Sanji var ya, suya dalıyor. Tüple. Tüpte sigara içiyor.
Hı. <laughs>
<laughs> Sana emin ediyorum. <laughs> Polat Alemdar gibi yemin ediyorum ya. Sürekli sigara içiyor lan. Hiç bu açıdan <laughs> bakmamıştım.
Lastik eziyor.
Luffy'yi çıkarmaya çalışıyor. Çıkaramıyor. <laughs> Ayakları aşağı. Burnunu karıştırıyor ya.
<clears throat> Hı.
Niye yumruklamıyor taşları?
Ya işte o da animenin saçmalığı bir tık.
Değil mi? Bana da öyle geliyor, evet. Bak şimdi Luffy'yi bırakacak. <laughs>
<laughs> Onlar meşgul.
Hey. Zoro'ya bak. Rakibim ben olacağım diyor bak. Roronoa Zoro. Zoro direkt dodge'ladı bak hata. Eski haberlerin hiçbiriyle ilgilenmiyorum diyor. Hadi dövüşelim diyor.
<clears throat>
Ahtapot vs Zoro. 6 tane kılıç kullanıyor bu ahtapot ya. Tamam Zoro, o ahtapotu almana izin vereceğim diyor. Luffy'yi bırakıyor. Luffy gidiyor. <laughs>
<chuckles>
Luffy başladığım yere döndüm diyor.
<clears throat>
Acaba mürekkep hareket etmesini engelliyor mu Luffy'nin?
Yok be.
Bak bununla da Usopp dövüşecek bak. Ama nasıl dövüşecekler? Çok komik bunların dövüşü. Bak bu herif Usopp'u kovalayacak. Bak Usopp da kaçıyor. <laughs> Herif de kovalamaya devam ediyor. Usopp kaçarak gerilla taktiğiyle yeniyor bunları. Bunu. <laughs> Bak sapan sapan atıyor bak.
Yattı anasını.
Böyle dövüşüyor işte Usopp.
Hmm. <chuckles>
<laughs> Uzun burun.
Aynı Tarkan için de geçerli.
<laughs>
<chuckles>
Her biri aynı. Bak şimdi ne yapacak Luffy ya. Elbette öyle düşünüyorsun. Seni aptal, bırak elimi. <laughs> Bak şimdi ne yapıyor şerefsiz Arlong. Suya atıyor. Pistolü. Dişe bak herifin. Köpek balığı bu Arlong. Tam bir köpek balığı.
<chuckles> Isırdı. <clears throat>
<laughs> Luffy ya. Aha suya atıyorlar Luffy'yi. Bir 3-4 bölüm suda kalacak zaten Luffy sanırım.
Denize atlarsan olmanı istedikleri yerde olacaksın. Bak.
<clears throat> Hadi lan.
Balık senindir, sen ahtapotu al. <laughs>
Bir de eli cebinde dövüşüyor ya.
Ellerini kullanmıyor ki.
Ama onun hocası da öyleydi ya.
Kanka ellerini kullanmıyor Sanji hiç.
Hmm. Hocası da öyleydi ya.
Ha. Jeff. Kızıl bacak Jeff. Luffy'yi kurtarmaları lazım işte. Suyun altında nefes bile alamıyorsunuz. Zavallı insanlar, yaratıklar diyor. Bak bak. Ayıp lan ayıp, Arlong şerefsizi. Biz istemez miydik lan suyun altında nefes almayı?
İstemezdik.
İstemez miydin lan?
5 saniye dedi. 3 dedi.
Yaşama umudunuz yok diyor bak. Aha Luffy ölüyor. Yok mu Luffy?
Ölürse biter ya.
Değil mi ya? Anime biter kanka. Bu kadar erken ölmemesi lazım. Doğru diyorsun. Zoro'ya bak. Mürekkebi dojladı. Usopp'a bak. <laughs> Hala kaçıyor. Ağlaya ağlaya kaçıyor karaktere bak.
Nami nerede ya? Reis Nami.
Kardeşim bu bölüm hakkındaki düşüncelerini alabilir miyim?
Ya Luffy'nin IQ sıkıntıydı zaten, onu biliyorduk. Bunların asıl ekibi ne olacak biliyor musun bak?
Hı.
Usopp topçu,
Hı.
Luffy kaptan,
Hı hı.
rotacı ve beyin Nami.
Hı hı. Daha katılanlar olacak ama.
Tamam şimdilik kardeşim, hani işin beyin takımı da şeyin olması lazım, Nami'nin.
Hı hı. Beyin olması lazım. <laughs>
Evet, Nami. Mesela Nami ona ayaklarını sok demezdi oraya.
Evet yani mantıken. Bakalım.
Yani.
39'a geçiyor muyuz?
Açtım 39'u.
Kapatıyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın.